Ee Nurdan abla. Sen şimdi Cemal abiyle... Sen şimdi dedin Cemal abi arkadaşça bir öpeyim, Cemal abi yok dedi değil mi sana?
Ben öpüyorum, ne o öpmüyor. Ben bir şey demiyorum ki.
Ya Cemal abi öpmez.
Öperim ben, ne olur ki.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Cemal abi başka ma başka manitası var.
Şöyle.
Benim yerimden Zeki öpsene.
Ha? Zeki Bey'i öp.
Zeki öp.
Ya arkadaş oluruz, öpmem mi?
Tamam öp.
Arkadaş ha, ayıp bir şey mi
Ayıp bir şey olur mu?
Hadi kalk öp o zaman.
ha?
Bir öp bakayım nasıl öpüyorsun hadi.
Ulan bir ayıp olmaz ki.
Öp. Öp.
Böyle.
Dudakta dudak. <laughs>
Tamam, o kadar. Ayıp değil ki.
Dudakta dudakta.
Niye ne, niye korkuyor?
Ya. <laughs> Dur.
Allah Allah.
Dudakta dudakta.
Ya bunun bunun
Sarıl sarıl sarıl.
Gel şöyle de.
Sarıl da.
Nurdan abla, bu son bir ayda bayağı şehit verdik ya. P K K'lar falan hep Türk askerlerini öldürmüş. Kaç tane askerimiz şehit oldu. Ne diyeceksin P K K'ya buradan?
P K K'ları götüne koyuyorum. O ben erkek olsaydım, karıları varsaydı karılarını sikerdim. Onun çocukları varsa çocuklarını sikerdim.
<laughs>
Oo, onun da götünü sikerdim. Ben de bakayım tek tek. Anasını da babasını da sikerdim. Hepsini. Hep beraber böyle. Hepsini beraber.
Sı- sıraya dizerdin hepsini.
Tek tek.
Hepsini sıraya dizerdin ha.
Aynen. O askerleri öldürmeye kalkanların onların ölüsünü sikeyim. Onların var ya, sülalenizi götünüzden sülale hepinizi sikerim ulan. Hepinizi ben silah alırım vururum ulan sizi.
<laughs>
Hepinizi birden. Zaten almam lazım silah, kendim almam lazım da gene. Bir alsam, hadi bakayım tek tek.
Kendi silah mı alacaksın Nurdan abla? <laughs> Kendi silah mı alacaksın Nurdan abla?
Tek tek. Ben valla ben almam lazım da. Erkek olsaydım, asker olsaydım bir adilik yapanlar bir vurmaya kalkanı paramparça ederdim.
He.
Böyle tak, böyle sikinden böyle silahla. Çat çat.
<laughs>
Bir sikine bir götüne. Çat çat pat pat.
Çat çat pat pat.
Ben, biz Kürtleri Türkleri seviyoruz. Askeri öldüren P K K'lar onlar anasını, bacısını aynen böyle. İşte öyle. Ya yeter be. Yeter be.
İşte öyle Nurdan abla dur. Hadi kapanışı yap hadi.
Ya yeter. Hadi
Hadi.
Nurdan abla kapan
yeter.
Hadi Nurdan abla dur.
kapanış seninle beraber yapalım Nurdan abla.
Hadi. Hadi kapanışı kapanışı yapın.
Yeter, gitmem lazım.
Hadi ka kamera kameraya bir el sallayın hadi.
Hadi Nurdan abla bir saniye lütfen. Hadi Nurdan abla.
Hadi. Hadi.
Nurdan abla hadi.
Kameraya bir el sallayın.
El salla, el salla, P K K'ya asana.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi tamam tamam.